Kesimin nasıl yapıldığına kadar, hayvancılığın nasıl yapıldığına kadar, koyun nasıl otlatıldığına kadar hepsini bilirim. Kesim işinde hala traktörümüz de var.
Aslen Babatlı zaten.
Köy takım taklavatımızın hepsi var bizim. Hayvancılıkla hala devam ediyoruz. Ben de aynı sizin gibi bu kesim, kontrolsüz kesim işinde dertliyim. Şimdi bu ağaçları kesiyorsun, kesiyorsun, satıyorsun ama orman köylüsüne kışın yakacağı bir traktör odunu vermiyorsun. Siterini 250 liradan satıyorsun. Köyleri cazip hale getirsene. Köyde yaşayan adama köyde yaşaması için işlerini kolaylaştırsana. Herkesi şehirlere topladın. Eken yok, biçen yok, tarlalar bomboş.
İbrahim merhaba. Merhaba İbrahim.
Buğday Rusya'dan gelecek diye gözlüyoruz. İşte ayçiçeği Ukrayna'dan gelecek diye gözlüyoruz. Yani üretmeyen toplumların ne yazık ki sonu bu abi.
Ya bizim zamanımızda yine her taraf ekildi. Bizim köyde geçtiğimizde sular beton falan geçiyor.
Evet.
Şimdi adam ekmiyor ya. Olsa da ekmiyor.
Nasıl ekecek abi? Traktörün deposu 3000 liraya doluyor.
Tamam doğru.
Gübrenin çuvalı olmuş 800-900 liraya.
Bunu ben de diyorum arkadaşım. Yani ben şimdi şu çimentonu ben 80 liradan 85 liradan satıyorum. Ben bunu 5 liraya satamam.
Evet, 6 liraydı.
6 liraya sattım mı?
Ben makinalı şap işi yapıyordum. Çimentonun torbası 6 liraydı. Küçük torba.
6 liraya da verdim canım.
Büyük torba 12 liraydı.
Yani 5 lira 6 lira neyse.
Yani bu 3 sene 3 sene önceden bahsediyorum.
Hani bir de 15 oldu, 20 oldu, biz ona da amenna dedik ama şimdi ben adamı, ben sana geliyorsun şimdi Şakir 85 lira deyince
Bir yılın içinde bu şeye gel.
Dönüyor gidiyor adam.
ne diyorsun ya sen diyor.
Bir de suçluyor şimdi vatandaş. Sanki kendi yapmış gibi.
Yani böyle vallahi böyle ya.
Şimdi çünkü bir yılda böyle arttıysa suçlanıyorsun yani.
Bir de seni suçluyor. Stokçusun, bilmem necisin, zam yapıyorsun.
Tabii.
Vatandaşla da seni kavga ettiriyor.
Ama ben nasıl stokta olacağım? Ben bir kamyonu bitiriyorum, ikinciyi öyle alıyorum. Çimentoyu stok yapamam ki zaten.
Vatandaşı da seni karşı karşıya getiriyor.
Yani.
Ya akaryakıt fiyatları, enerji girdi fiyatları arttığı zaman bütün kalemlere zam gelir abi. Yani geçen sene Ankara'ya 400 liraya gidiyorduk. Şimdi Saraydüzü'ne 600 liraya geliyoruz araba. İşte düşün gel yani. 4 kat arttı.
Çok fazla.
İşte artık.
4 kat.
Daha da ne olacağını bilmiyorum.
Daha tabii ileride ne olacağını bilmiyorum.
Genel seçimler yerel seçimlerin kaderini belirler. Sen tecrübeli bir abimsin. Biz senden aynı gelenekten gidiyorsun. Ben hala Türk milliyetçisiyim. Gereğini yapalım abi. Bu ülke bizim ülkemiz. Ülke elden gitti mi?
Ya ben şimdi yani burada fikrimi açıklamak olmaz.
Abi biliyorum.
Ben bir esnafım.
Açıklama zaten de.
Biliyorum.
Bu arkadaş yani bu gelir A'dır, bu gelir B'dir, arkadaş gelir C'dir.
Sen fikirlerini söyle, biz fikirlerimizi söyleyelim. Aynen. Ben senin çayını kahveni
Ben burada
Ama ben demin ne dedim?
içmeye gene geleceğim abi.
bak semaver orada yaktırayım yani.
Ha. Evet. Yok, rahat bir zamanda geleceğim.
Vallahi.
İbrahim, demin ne dedim? Genelde farklıdır.
Aynen.
<laughs> Onu dedim.
Aynen öyle. Seçmen bilinçli abi. Allah'ın izniyle ne gerekiyorsa yapacak abi.
Öyle olması gerekir çünkü.
Görüyor, görüyor.
Öyle yani.
Tabii öyle olması gerekir.
Bize var mı bir emrin?
Ama sağlığınız.
Ya önermen gereken bir şey var mı?
Ben ne önereceğim?
<laughs> Olur.